Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Sizler de iyi, sağ olun. Ne kadar güzel bir eviniz varmış.
Öyledir. Dededen kalma, eski Rum evi.
Öyle mi? Çok güzel.
Buyurun.
Sağ olun. Çok güzel. İşlemeleri hep el yapımı değil mi?
Hiç dokunmadık, bozmadık orijinalliğini.
Çok güzel. Kolay gelsin teyzeciğim.
Sağ ol kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Estağfurullah, geç geç.
Sağ olun.
Ebru Hanım. E buyurun bir soluklanın önce. Daha sonra yaparsınız çekimi. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Faruk Bey, bir beş dakika izin verirsiniz. Ben kameralarımı kurayım.
Kurun kurun buyurun, kendi eviniz gibi.
Tamamdır, sağ olun. Faruk Bey, dünkü kadına ne olmuştu?
Şimdi bu durup durduk yerde sudan korkmaya başlamış. Banyoya girmez olmuş. Temizlik yok. Her taraf pislik içinde. Çevresindekileri de tehdit ediyormuş.
Doktora görünmemiş mi?
İşte yazdığı ilaçlar daha da kötüleştirmiş.
Kim söylüyor bunu?
Kendi ailesi, biz de duymuşlar, yardımcı olduk işte.
Anladım. Faruk Bey, dün yaptığınız şey tam olarak neydi?
Ha. Ne yaptık, başladık mı yani? Öyle mi olacak?
Evet, başladık işte. Sen anlatacaksın, uygulayacaksın. Ben de gözlemleyip sorgulayacağım ve çekim yapacağım.
Şimdi doktor hanım, bak.
Doktor hanım demene gerek yok, Ebru diyebiliriz.
Peki Ebru Hanım, sen bunları böyle çekeceksin de ne yapacaksın? Tıbbiyedeki profesörlerine, hocalarına falan mı göstereceksin?
Bu bir test çalışması. Tıbbi süreçlerden geçmiş bir vaka seçeceğiz.
Cin musallat olmuş bir hasta yani.
Sen öyle diyeceksin, ben başka bir şey diyeceğim.
Neyse. Neticede doktorların iyileştiremediği bir hastayı bana emanet edeceksin.
Hı hı.
Benden de iyileştirmemi isteyeceksin, doğru mu?
Öyle diyelim.
Tamam. Diyelim ki en ağır hastayı birkaç günde iyileştirdim. Sen de bunu kayıt altına aldın.
Hı hı.
Ne olacak?
Ne ne olacak?
Kabul edecek misin cinlerin varlığını?
Neyi? Ne alakası var? Bu bilimsel bir çalışma olacak.
Şimdi cehaletimi bağışla doktor hanım ama bilimsel bir çalışmada sonuç yok mudur?
Vardır elbette ama bunun muhakemesini sadece bilim adamları yapabilir.
Peki, öyle olsun. Sen şimdi dünkü olaya ne diyeceksin onu söyle.
Şüphelerim var.
Şüphelerin mi var?
Hı hı.
Kadın daha önce ne haldeydi görmedin mi?
Gördüm.
E bize geldi, sapasağlam yaptık gönderdik. Psikiyatra da gitmiş, ilaç da yazmışlar.
Sen tertiplemiş olamaz mısın?
Nasıl yani?
Faruk Bey, beni dün siz çağırdınız.
Doğru.
E belki de kadını tanıyordunuz ve onu çağırdınız ve ortamı ayarladınız.
Hı. Hı.
Ve şovunuzu yaptınız.
Şov.
Kızmak yok, bunları daha önce konuşmuştuk.
Tamam, tamam peki. Gel bakalım benimle, sana bir şey göstereceğim, gel.
Nereye?
Gel sen, gel benimle.
Bir dakika, bir dakika kamerayı almam lazım.
Al hadi. Bunun ne olduğu hakkında bir fikrin var mı?
Hmm, dün kadının ağzından çıkan şeye benziyor.
Ta kendisi.
E ne yani şimdi bu şey kadının ağzından çıktığı için mi iyileşti kadın?
Bununla beraber kadına musallat olmuş olan cinler de dışarı çıktığı için iyileşti.
İnandırıcı değil.
Kendi gözünle görüyorsun, kameraya kaydediyorsun ama hala inandırıcı değil diyorsun.
Pekala. Dün bu şeyi kadının ağzından çıkarmadan önce neden üzerine örtü örttün?
Ne alakası var?
Örtüyü üzerine attın. Altına sen de girdin. Ve bu şey cebindeydi. Çıkarıp kadının ağzına sen koydun, olamaz mı? Yalnızca cahil kişi hemen kabul eder. Bilim adamı sorgular Faruk Akat. Şimdi lütfen cevap ver. Neden üzerine örtü attın?
Cinnin bedenden çıkması için ortamda hiç ışık olmaması gerekir. Örtüyü bu yüzden kullandım.
Bunun için kameranın ışığını kapatabilirdin.
O da olabilirdi.
Ama sen üzerine örtü atmayı tercih ettin. Hem zaten bu büyüklükteki bir şeyin bir insanın midesinden kendi kendine yukarı çıkması tıbben imkansız. Bak bu görüntüleri seyreden herkes o örtünün altında senin bir işler çevirdiğini düşünecek, emin ol.
O zaman ben kimi iyileştirirsem iyileştireyim, sen ve sayın hocaların hep aynı şeyi söyleyecek.
Hı hı. Bir şansın var.
Neymiş o?
İyileştireceğin hastayı ben seçeceğim, sen değil.
Aziz.
Çay yaptım size, buyurun.
Çok teşekkür ederim teyzeciğim. Zahmet oldu.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Anam anam ellerine sağlık
Sağ ol.
Afiyet olsun.
anam benim.
Sağ ol. Faruk Bey, bunlar nedir?
Hı. Bunlar cinlere, büyüye, nazara karşı koruyucu ayetler.
Hı hı.
Bak şu ayetel kürsi mesela. Şunlar da sırları bende olan özel kalemlerle özel kağıtlara yazdığım vefkler.
Vefk?
Hmm, vefk. Bak şimdi. Buradaki her Arapça harfin rakamsal bir karşılığı var.
Hı hı.
Ebced deniyor. Uygun şekilde bir araya geldiklerinde ortaya etkili tılsımlar çıkıyor.
Anladım. Yahudilikteki kabala gibi bir şey yani.
Hmm. O biraz farklı. O işte simya da var.
Ee, sonuç? Bütün bunlar ne işe yarıyor?
Koruyucu değil.
Cinler eğer bu kadar zeki ve tehlikeli varlıklarsa <clears throat> neden bu kağıtlar üzerine yazılmış basit harflerden korkuyorlar?
Çünkü bu basit dediğiniz harflerin onlar üzerinde öldürücü tesirleri var.
Nasıl?
Küçücük gözle göremediğiniz bir virüs, devasa bir hayvanı nasıl öldürebiliyorsa öyle.
İyi de virüsün kesinliğinden eminiz. Hem de organizmaya etki mekanizmasının ne olduğunu da tam olarak biliyoruz.
Ebru Hanım, cinler ısı, ışık ve ateşin zehrinden yaratılmış varlıklar. Yani belirli bir frekanstaki elektromanyetik dalga yapısındalar. E, bu vefkler de her farklı dizilişte ışığı farklı yansıttığı için, ışık da bir elektromanyetik dalga olduğu için cinler üzerinde tesiri olması pek mantıksız değil bence.
Hmm. Bilimsel terimler kullanmaktan hoşlanıyorsun anlaşılan.
Ebru Hanım bakın, bu tür hastaların bazılarına yalnızca hekimler bakmalı. Ben bunu bütün samimiyetimle kabul ediyorum.
Güzel.
Ama öyle vakalar var ki siz hiçbir şey yapamazsınız. Yalnızca biz tedavi edebiliriz.
Yine de bir delil yok.
Nasıl bir delil istiyorsunuz?
Eğer cinler senin dediğin gibi yürüyen, yemek yiyen, konuşan varlıklarsa ortada gözle görülür, elle tutulur somut kanıtlar olması lazım, değil mi?
Ebru Hanım, bilim rüyaların varlığını kabul ediyor mu?
Elbette.
Hı. Peki, rüyalarla ilgili somut, elle tutulabilir bir delil var mı? Yok. Yani bütün bu olanların o zaman
İyi de bir dakika. Rüyalar herkes tarafından kabul edildiği için tartışma konusu değildir. Oysa cinlerin varlığını sadece bazı insanlar ve dinler iddia ediyor. İkisi farklı şey.
cin gece örtüsü altına gizlenmiş olan demektir. Evet, görmek, dokunmak zordur ama hissetmek kolaydır. Hatta öyle ki etrafınızda hissettiğiniz anda yaşayacağınız ürperti hiçbir şeye benzemez.
Korku delil olamaz Faruk Bey. Psikiyatri bilimi bunun üzerine kurulu zaten. Somut bir kanıt olmadıkça anlaşmamız zor.
Somut bir kanıt olduktan sonra anlaşabilecek miyiz peki doktor hanım?
Bilmem, sen söyle.
Göreceğiz. Bak, Bu simya mesela. Eskiden bilimdi. Şimdi büyü diyorsunuz.
Faruk oğlum, biraz yemek hazırladım. Karnınızı doyuruverin.
Yok, çok teşekkür ederim. Sağ olun, ben tokum.
Ebru Hanım buyurun. Annemin yemekleri güzeldir ama.
Başka zamana. Bizim yola çıkmamız lazım. Çok teşekkür ederim teyzeciğim. Bak sana bahsettiğim hasta bu. Muğla'ya gideceğiz.
Hmm. Kübra Duran.